Evet arkadaşlar, e, Motorola telsiz programlamak istiyoruz. E, G M üç yüzümüz var. E, arka tarafta e, programlayıcı R I B'imiz var. Universal S M D R I B. E, programımızı açıyoruz. İlk çıkan menüde burada kapat veyahut da yoksa yazıyor. Komportun iki, iki nolu komportu görmediğini söylüyor. Yok diyoruz. Böyle az uzaktan alayım. Evet. Ee, F dokuz ile F üç ile önce komportumuzun çalışıp çalışmadığını görmek istiyoruz. Ve Communication OK yazıyor. F on ile çıkıyoruz. Tekrar F on ile çıkıyoruz. Ee, F üç, F iki read ediyoruz. Burada bu biraz e, Windows ortamında, e, X P ortamında çalıştığı için biraz geç okuyor. Aslında bu bilgisayar X P'de değil de direkt e, DOS'ta çalışıyor olsa e, G M üç yüz programımız, Motorola programımız daha hızlı okuyor. Hemen e, on saniyede, on beş saniyede okuyup bitiriyor. Ama burada e, hayli yavaş çalışıyor. Bekliyoruz. Ve bu esnada da telsizimiz, evet, şey, menümüz geldi ve okumaya başladı. R I B'imiz ne yapıyor? Ona bakalım. Herhangi bir beslemede kesinti falan yapmıyor ve çalışıyor. <clears throat> Ee, bu kartımızı Tokat'taki bir abimize yaptık. Ona göndereceğiz. En azından e, kabloyu ve e, R I B devresini test etmiş oluyorum. Bu R I B devresi geçmiş zamanda e, Universal R I B olaraktan normal e, yüzey montaj e, parçalardan yapılmıştı. Enver Bey yapmıştı T A sekiz Lima. Daha sonra birlikte e, oturup bunu küçültmeye karar verdik ve projeyi ben yüklendim. E, S M D olaraktan tasarladık. Çift yüzey, e, çift taraflı e, P C B üzerine. Elimizden geldiğince küçük yapmaya çalıştık. Hem işlevsel olsun hem de pratik olsun. Tek şey, tek sorunumuz e, kutu bulamadık. Kutuda hayli bir sorun yaşıyoruz. Evet, buraya geldik. E, ben buradan yine size göstermeye çalışayım arkadaşlar. E, F on'la geri çıkıyoruz. E, F dört ve F beş ve frekanslarımızı görüyoruz. Burada istediğimiz değişikliği yapıp e, daha, daha sonra e, değişiklikleri yapıp ondan sonra geri F on'la geri çıkıyoruz. E, mode konfigürasyon bunu tekrardan F on, F üç ile Ee, evet, F üç ile girdik. F sekiz program radyo yazıyor. Radyoyu programlayın diyor. F sekiz ile e, programlıyoruz. Burada e, bir mesaj veriyor. Diyor ki devam edeyim mi? F iki ile devam et. F on ile iptal gibi bir şey. Biz F ikiye basıp değişikliğimizi kaydediyoruz. Yani hani frekanslarda değişiklik yapmışsak tonda, frekansta onları telsize yazdır diyoruz. Eğer ki F on ile çıkmış olsaydık telsizimize yazmayacaktı. <clears throat> Tabii dediğim gibi X P olduğundan biraz yavaş ama bekleyeceğiz. Sabır, sabır, sabır. Evet, yazmaya başladı. İşlem bu kadar arkadaşlar. Hayırlı olsun.